Kendisinden 29 yaş küçük olan piyanist Iraz Yıldız ile aşk yaşayan Tamer Karadağlı, sevgilisinin sosyal medya hesabından paylaştığı pozlara sessiz kalmadı. Oyuncu, sevgilisinin paylaştığı her pozunu beğenerek desteğini gösterdi. Yıllar önce yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Haluk karakteriyle hafızalara kazınan 54 yaşındaki Tamer Karadağlı, bir süredir 25 yaşındaki Iraz Yıldız ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan ikiliden Karadağlı, sevgilisine destek olmayı da ihmal etmiyor. 25 yaşındaki Iraz Yıldız, 205 bin takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından sık sık pozlarını paylaşıyor. Tamer Karadağlı da sevgilisinin paylaştığı her fotoğrafı beğenerek desteğini gösteriyor. Aşkta yaş farkı olmaz, başarılı oyuncu, arasında 29 yaş fark bulunan Iraz Yıldız'la ilişkisi için yaptığı bir açıklamada, aşkta yaş farkı olmaz. Karışmak kimsenin haddi değil. Kimin ne söylediğine bakıp hareket edecek değilim, demişti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.